Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arabaların ayarlarının ne kadara mal olduğunu konuşacağız. Arabanızın ayarlarını yaptırmanız gerektiğini düşünüyorsanız, bu videoyu izlemeden önce iki kere düşünün. Çünkü arabanızın ayarlarını yaptırmak oldukça pahalı olabilir. Bu videoda, arabanızın ayarlarını yaptırmanın maliyetini etkileyen faktörleri ele alacağız. Ayrıca, arabanızın ayarlarını kendiniz nasıl yapacağınız konusunda bazı ipuçları paylaşacağız. Umarım bu video, arabanızın ayarlarını yaptırmanın maliyeti hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Tekerlek ayarı, basitçe dışarıda bırakılamayacak sinir bozucu bakım görevlerinden biridir. Sorumluluk sahibi bir araç sahibi olarak, bu gerçeğin zaten farkında olmalısınız. Bu yüzden burada bir rot ayarının ne kadara mal olduğunu okuyorsunuz. Bir rot ayarı için tipik maliyet, 150 ila 250 Türk Lirası arasında değişir. Ancak, bu maliyet aracınıza, bulunduğunuz yere ve rot ayarının yapıldığı yere bağlı olarak değişebilir. Bazı servisler daha yüksek fiyatlar talep edebilirken, diğerleri daha düşük fiyatlar sunabilir. Jant ayarı, her 10.000 ila 15.000 kilometrede bir veya aracınızın direksiyonunda veya yol tutuşunda herhangi bir değişiklik fark ettiğinizde yapılmalıdır. Düzenli olarak jant ayarı yaptırmak, lastiklerinizin eşit şekilde aşınmasını ve aracınızın düzgün bir şekilde yol tutmasını sağlar. Bazı servisler, lastik satın aldığınızda veya diğer hizmetleri yaptırdığınızda ücretsiz tekerlek ayarı sunar. Ayrıca bazı otomobil üreticileri yeni araçlar için ücretsiz tekerlek ayarı hizmeti sunmaktadır. Ayar maliyetini etkileyebilecek birkaç faktör vardır. Aracınızın türü, bazı araçların diğerlerine göre daha karmaşık bir ayar sistemine sahip olması nedeniyle ayar maliyeti daha yüksek olabilir. Servisin konumu, büyük şehirlerdeki servisler genellikle kırsal alanlardaki servislere göre daha yüksek fiyatlar talep eder. Servisin itibarı, iyi bir üne sahip servisler genellikle daha yüksek fiyatlar talep eder, ancak daha kaliteli bir hizmet sunabilirler. Jant ayarının yanı sıra ek maliyetler de olabilir. Lastik rotasyonu, jant ayarı sırasında lastik rotasyonu yaptırmak iyi bir fikirdir. Bu, lastiklerinizin eşit şekilde aşınmasını sağlar. Lastik rotasyonu genellikle 50 ila 100 Türk Lirası arasında bir maliyete sahiptir. Lastik balans ayarı, jant ayarı sırasında lastik balans ayarı yaptırmak da iyi bir fikirdir. Bu, aracınızın düzgün bir şekilde yol tutmasını sağlar. Lastik balans ayarı genellikle 25 ila 50 Türk Lirası arasında bir maliyete sahiptir.
Aracınızda aşağıdaki belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, tekerlek balans ayarı yaptırmanız gerekir: direksiyon titreşimi, aracın bir tarafa çekmesi, lastik aşınması. Ayar maliyetinden tasarruf etmenin birkaç yolu vardır. İnternette fiyat karşılaştırması yapın. Kupon ve indirimler arayın. Yerel servislerden fiyat teklifi alın. Jant ayarı, aracınız için önemli bir bakım hizmetidir. Düzenli olarak jant ayarı yaptırmak, lastiklerinizin eşit şekilde aşınmasını, aracınızın düzgün bir şekilde yol tutmasını ve yakıt tasarrufu yapmanızı sağlar. Tekerlek ayarı, aracınızın tekerleklerinin doğru açılarda ve konumda olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem, aracınızın yol tutuşunu, yakıt verimliliğini ve lastik ömrünü iyileştirmeye yardımcı olur. Tekerlek ayarı genellikle iki ana yöntemle yapılır. Lazer teknolojisi, bu yöntem, lazer ışınları kullanarak tekerleklerin açılarını ve konumunu ölçer. Daha hassas ve hızlı bir yöntemdir. Manuel teknoloji, bu yöntem, geleneksel aletler kullanılarak tekerleklerin açılarını ve konumunu ölçer. Daha ucuz bir yöntemdir, ancak lazer teknolojisi kadar hassas değildir. Düzenli tekerlek ayarı yaptırmanın birçok faydası vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Doğru hizalanmış tekerlekler, lastiğin eşit şekilde aşınmasını sağlar. Bu da lastik ömrünü uzatır ve lastik değiştirme maliyetlerini azaltır. Bazı araç garantileri, düzenli tekerlek ayarı yaptırılmasını gerektirir. Düzenli tekerlek ayarı yaptırmazsanız, garantiniz geçersiz olabilir. Doğru hizalanmış tekerlekler, aracınızın daha kolay ve daha güvenli bir şekilde dönmesini sağlar. Bu, özellikle virajlı yollarda veya dar alanlarda önemlidir. Doğru hizalanmış tekerlekler, aracınızın yol tutuşunu iyileştirir. Bu, özellikle ıslak veya kaygan yollarda önemlidir. Doğru hizalanmış tekerlekler, aracınızın daha az yakıt tüketmesini sağlar. Bu, yakıt maliyetlerinizi azaltır ve çevreye daha az zarar vermenizi sağlar. Tekerlek ayarı yaptırmazsanız, aracınızda aşağıdaki sorunlar ortaya çıkabilir: lastikleriniz daha hızlı aşınır. Aracınızın garantisi geçersiz olabilir. Aracınızın dönüşü daha zor olabilir. Aracınızın yol tutuşu azalabilir. Aracınız daha fazla yakıt tüketebilir. Aracınızın tekerleklerinin yanlış hizalanmasının birçok nedeni olabilir. Bunlardan bazıları şunlardır: çukurlara veya kaldırımlara çarpma, kazalar, aşırı yük taşıma, düzensiz lastik aşınması. Tekerlek ayarı, aracınızın performansını ve güvenliğini iyileştirmek için önemli bir işlemdir. Düzenli tekerlek ayarı yaptırmanız, aracınızın ömrünü uzatmanıza, yakıt maliyetlerinizi azaltmanıza ve sürüş güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olur.